Hardware Plus'a hoş geldiniz. Cuma raporunun 24. bölümüyle daha karşınızdayız. Daha değil, 24. bölümüyle karşınızdayız. Nasılsın Ersin abi?
İyiyim, havalar soğudu.
Evet, baya baya güzel soğudu hem de.
Şimdi ben yaşlı bir insan olduğum için böyle bacaklarım, romatizmalar falan başladı şey yapmaya, ağrımaya.
Estağfurullah. <laughs> Yağmur da yağıyor, romatizmanın.
Yağmur da yağıyor. Bu teknoloji ne zaman bizim romatizmalara sorun bulacak Kerem Bey evladım?
<laughs> Vallahi bilemiyorum Ersin abiciğim. <laughs> Şimdi Cuma raporuna geçmeden önce Ersin abi izin verirsen ben bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
<laughs> Hayrola?
Ya şöyle bir haftadır düşünüyorum. Açsam mı açmasam mı? Boş ver diyorum, ne gerek var, hani konuşma geç, hiçbir şey olmamış gibi devam et. Öbür taraftan diyorum hayır bunu konuşalım falan filan. Şimdi şöyle çok uzamaması için olabildiğince toparlamaya çalışacağım. Geçen hafta içinde işte pazartesiden itibaren bizim kanalın şeyine, özellikle Cuma raporu videolarına şöyle mesajlar gelmeye başladı. Normalde hiç gelmiyorken. İşte TeknoSeyir çakmasısınız.
Ha,
İşte bu konsept TeknoSeyir'in hırsızlar falan. Böyle abuk sabuk mesajlar var ya.
açmasaydın da olurdu ya da bana söyleseydin ben de alsaydım hani şeyi.
Sonra yok, dalacak bir şey yok. Sadece hani gerçekten samimiyetle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu yorumları gördükten sonra Allah Allah dedim. Durduk yere böyle yorumlar geliyor olamaz. Acaba hani bir şeyin lafı mı geçti hani o kanal TeknoSeyir'de?
Ben öyle bir şey olduğunu zannediyorum ama dönüp bakmadım ne var.
Onu anlatacağım.
Ha.
Sonra işte TeknoSeyir'e girdim. Ki ben zaten normalde TeknoSeyir'in gördüğümde ilgimi çeken bir şey olduğunda izliyorum. Onların gündem şeyini izledim en son. Gündem videolarını izledim.
Okey.
Zaten videonun başında Levent abiyle Murat abi yazdım Evernote'a, hani yanlış bir şey söylemeyeyim, direkt onların kelimelerini söyleyeyim diye. İsim vermiyorlar, yani bizden bahsetmiyorlar ama bu kadar insan gelip bize yorum atıyorlarsa ve ben de üstümüze alınıyorsam bence bize söylüyorlar veya içlerinden biri de biz söyledikleri.
Hı hı. Okey.
Levent abi diyor ki 1000 tane taklidi çıkmış aynı formatta. Lafa gelince en kötü biziz, en iyisi onlar. Ya ben böyle bir şey söylediğimizi hatırlamıyorum.
Okey.
Ama ne yapsak aynısını yapıyorlar. Böyle bir şey demiş.
Hesapta genele söylüyor bunu, öyle mi?
Yani işte hani kim alırsa kanepeye kadar kullanıp zorlayan var.
İyi, tamam.
Yani hani <laughs> neyse, devam ediyorum.
Tamam, devam et.
Benim en çok üzüldüğüm veya işte kızdığım da diyebilirim. Murat abi diyor ki işte eskiden bir haber yazarken metnin içine bir şey koyardın. Onu çalan yanlışlıkla onu da alırdı, oradan ortaya çıkardı falan.
Okey, tamam. Hı hı.
Yani bu kadar hani ileri gidiliyor. Şimdi söylemek istediğim şey şu. Birincisi Murat abiye de
Ben bu kelimeyle ne alakası var onu anlamadım.
yani işte hani taklit çalma muhabbetinden örnek veriyor.
Ha, tamam.
Murat abi diyor ki eskiden bir haber yazardın. O haberin içine de bir şey koyardın.
Okey, şimdi de biz kanepe yaptık, onlar da kanepe almışlar mı diyor. <laughs>
Onu çalan yanlışlıkla o şeyi de alırdı.
Foyası öyle ortaya çıkardı diyor.
Okey.
Şimdi birincisi Murat abi de Levent abi de benim büyüğüm. Özellikle Levent abi benim yaşım kadar bu sektörde çalışmıştır büyük ihtimalle. Hani
Levent benden de eskidir.
büyük ihtimalle yani saygım sonsuz.
Hı hı.
Hani yanlış anlamayın.
Yani muhtemelen benden de eskidir büyük bir ihtimalle.
Birincisi bu, ikincisi ben hani böyle yayınların birbirine laf atmasını veya yayında çalışanların birbirine laf atmasından falan son derece rahatsız olan ve bu toplara hiç girmeyen bir adamım. Beni yanlış anlamayın bu konuyu açtığım için ama hani bu şey demek gibi bir şey. Yani biz inceleme yaptık. Aynı telefonu onlar da inceledi gibi bir şey. Bugün Shift Delete'de 5 şey var. Bizde işte Cuma raporu var. Donanım Haber'de ikisi bir var.
Biz YouTube kanalımızı ilk açtığımız zaman da hiç kimsede bir gündem programı yokken bizde vardı galiba.
Onu söyleyeceğim. Bilmiyorum TeknoSeyir daha önce podcast falan hani bizden eskidir.
Hı hı.
Önemli olan o değil ama 5 sene önce bizim şuradan çıkacak linki bakabilirsiniz. Çok ilginç bir videodur eski olması dolayısıyla. Ben yokum o zaman. Ondan herhalde bir sene sonra falan geliyorum.
Gökhan'la Ruşen var galiba değil mi?
Make It Gündem ismi o Make It Gündem'i de Skrillex'in şarkısından aldılar falan.
Make It Gündem. Hı hı. Hı hı.
Teknoloji haberlerini yorumladığı bir şey var. Biz ilk miyiz? Hayır. Kim ilk? Onu tespit etmesi çok zor. Bunu bilmiyorum ya.
Levent'le Murat da ilk değil ki. Yani şöyle bir şey var.
Önemli olan hani bu
Şimdi beni kötü kötü konuşturacaksın da ana haber bülteninin de bir formatı var dünyada. Mesela şimdi
onu anlatmaya çalışıyorum. Yani hani şey mi yani işte ilk incelemeyi biz yaptık ya da ilk kutu açılışını biz yaptık. Bizden sonrakiler taklit demek gibi bir şey. Bu şöyle bir şey. Şimdi Murat abi de Levent abi de bu sektörde çok bilgili, muhabbetlerinden çok keyif alınan insanlar olduğu için evet TeknoSeyir'in gündemi birçok kişinin izlediği, takip ettiği, benim de zaman zaman açıp baktığım bir şey ama bizim burada aynı haberi onların yorumlaması farklıdır, bizim yorumlamamız farklıdır. Bizimkini izlemek isteyen bizimkini izler veya ikisini de izlemek isteyen ikisini de izler falan. Hani dümdüz bir format yani çok özgün, gerçekten kimsenin yapmadığı bir şeyi yapmış olsanız ve biz onu kopyalasak ya da benzerini yapsak haklısınız ama bu dünyanın en basit konsepti yani.
Sen niye bunu bana daha önce söylemedin böyle bir hikaye olduğunu?
Ya işte Cuma raporunda burada konuşuruz diye bıraktım.
Ha, okey, tamam.
Çok da şeydeydim hani ya bir tarafım hep ya boş ver devam et.
Ben yani şimdi şöyle bir şey var. Ben bu kanaldaki birçok videoda Levent'le ne yaptıysa en doğrusunu yapıyorlardır dedim daha önce.
Hı hı.
Hala da o şeydeyim, ne derler, görüşteyim. Ama bu söylediğin hikayede ayıp etmişler.
Gelmiyor. Belki bizi düşünerek demediler ama öyle anlaşıldı yani.
Hatta bence eşekliğin en önde gidenini yapmışlar her ikisi de.
Ya estağfurullah öyle demeyelim.
Yok, bence öyle ve ben şöyle düşünüyorum. Demek ki bir başka kuyruk acısı bir şeyler var. Akılları sıra böyle bir şey yapmaya, sonuca varmaya çalışmışlar. Mesela ben Levent'ten şeyi beklerdim, atıyorum. Hani illa bir kaşıntısı varsa ve bize bir yerden bir şey dokunduracaksa, yiyorsa o dörtlü kamera testleriyle ilgili mesela işin tekniğiyle ilgili bir şey söylesin.
Hı hı.
Yiyorsa pil testiyle ilgili bir şey söylesin. Yiyorsa yaptığımız incelemelerin kötülüğüyle ilgili bir şey söylesin. Şu koltuktan yola çıkarak eğer Hardware Plus'a, yani Hardware Plus'ı şeyden söylüyorum, hani benim yöneticisi olduğum bir yayına çakmaya çalışıyorsa ona Levent'in de gücü yetmez zaten. Yani hani bu piyasada hiç kimsenin gücünün yetmediği gibi, bak çok sevdiğim adam falan diyorum, yaptığı işe saygı duyduğum adam diyorum.
Ya bence hiç gerek olan şeyler değil.
Levent'in de gücü yetmez böyle bir şeye. Dönsün o yoldan geriye. Bir daha da böyle bir şeyi şey yapmayalım, konu etmeyelim şeyde, muhabbetlerimizde.
Yani işte neyse tamam, direkt geçiyorum. Bir Cuma raporu haberlerine girmeden dilememiz gereken bir özür var.
Aynen öyle. Hı hı.
Geçtiğimiz Cuma günü hatırlarsanız biz Honor 8X'in lansmanını konu almıştık.
Hı hı.
Haberlerimizde onlardan biri vardı. Honor 8X lansmanı özel 200 kişiye kulaklık hediye etmişti. Daha sonra bir bülten gelmişti ve biz 200 kişiye daha veriyoruz denmişti. Biz de muhabbette ya adam eğer 200'den 201. ise ve kulaklık alamadıysa ne yapar diye Ersin abi bana sormuştu. Ne yaparsın demişti. Ben de küfrederim demiştim.
Ayrıca şeyde de, ayrıca lansmanda da dedik ki böyle kampanya mı olur? 200 tane ne veriyorum? 10 dakikada biter dedik hani şeyden.
Aynen öyle. Sonra öğrendik ki Honor bir güzellik yapmış ve 200 kişiye değil düne kadar, yani ayın 15'ine kadar sipariş veren herkese kulaklığı vermiş.
Düne kadar, ayın 15'ine kadar.
Özür diliyoruz ve tebrik ediyoruz.
Yani şeyden, web sitesinden alışveriş yapan herkese kulaklığı default olarak hediye etmişler.
Aynen, sadece 200 kişiye değil herkese vermişler.
Olması gereken buydu zaten.
Aynen.
Biz olacağı şeklinin nasıl yanlış olduğunu anlatmaya çalıştık aslında. Eğer bunu yaparken şey yaptıysak, onların hakkını yediysek Honor'daki arkadaşların,
Ki yemişiz geçen hafta yani.
özür dileriz.
Özür dileriz ve tebrik ederiz.
Onlar bence eğer yaptıkları hatanın bizim sayemizde farkına vardılarsa ne mutlu bize deyip geçelim.
Aynen öyle. Haberlerimize başlıyoruz. Nokia'nın Hindistan'daki önemli bir yöneticisi Apple'a geçiyor arkadaşlar. Hindistan Nokia müşteri operasyon sorumlusu yani Ashish Kovderi herhalde. 2019 başı itibariyle Apple'da işbaşı yapıyor. 2019'a kadar hala Nokia'nın Hindistan operasyonunda çalışmaya devam edecek.
1,5 ayda.
Hindistan'da gücünü arttırmak istiyor Apple. Çünkü geçtiğimiz yıl 3.2 milyon iPhone satmış Hindistan'da. Ama Hindistan çok büyük bir pazar ve bu bahsettiğim rakam sadece pazarın %2'sine denk geliyor. Büyük ihtimal orada satışlarını arttırmak için böyle bir transfer yaptılar.
Şimdi Apple için çanlar çalıyor ama zaten Apple için Hindistan'da durum hiçbir zaman iyi olmadı.
Evet.
Hele şu Xiaomi, mesela nasıl okuyorduk Xiaomi'yi?
OnePlus'lar. Ya yok, ben yapamıyorum.
Xiaomi
Xiaomi. Xiaomi gibi. Bir kere de bitirmen lazım onu abi.
falan gibi bir şey bir kere. Okey. Her neyse. Xiaomi hele fabrikayı açtıktan sonra Hindistan'da dengeler bir kez daha değişti. Mesela Samsung da oyunun dışında kalıyor gibi görünüyor. Şimdi Hindistan'da 3.2 milyon cihaz satmış. 3.2 milyon cihaz satmış. Ve pazar payı %2 sadece, düşünebiliyor musun?
%2 ama. Evet.
Yani hani nasıl bir pazardan bahsediyoruz?
Düşün millet kaç milyon satıyor yani.
O yüzden tabii ki Hindistan önemli. Şimdi arkadaşlardan bir şey rica edeceğim.
Bir web sitesinden finans.yahoo.com'dan bilmem nereden filan filan Apple'ın hisse grafiğini bir açsınlar. Ve şöyle bir 10 yıllık 15 yıllık bir grafik olarak açsınlar karşılarına. İlk önce bir kısa döneme son bir iki yıla filan baksınlar. Sonra bir geriye çekilip son 15 yıla filan baksınlar mümkünse. 15 yılı şundan söylüyorum. Hani iPhone'un çıkışı zikzaklar ama zikzaklara rağmen yükseliş kağıdın filan filan.
O zigzaglar tabii hep ana trend yükseliş.
Şu Apple biliyorsunuz işte daha geçen hafta konuştuk değil mi bu konuyu?
Evet.
Kar açıklamadan ne kadar, yani kar dedim yıl sonu raporunu yayınlamadan bu yıl beklentinin altında kalacağız dediği için bile muazzam bir sorun yaşıyor şu an şeyde, borsada. Ya yatırımcılar Apple kağıdını satıyorlar.
Aynen öyle.
Uzun vadede elinde tutan şeyler, emeklilik fonları, bireysel yatırımcılar, başka diğer zengin şirketler falan Apple hisselerinden çıkıyorlar. İşte hani hep diyorum ya sonun başlangıcı, sonun başlangıcı, sonun başlangıcı böyle oluyor. Böyle hayata geçiyor zaten. Ve sen bugüne kadar hiç umursamadığın Hindistan piyasasını umursar hale geliyorsun.
Çünkü çok büyük bir pazar zaten yani.
Düne kadar sosyal medya reklamı yapmadığın Türkiye'de sosyal medya reklamı yapmaya başlıyorsun. Ama tabii bu arada sana destek veren de sadece bir iki tane sırtını sıvazladığın adam oluyor dünyada. Niye? Çünkü bugüne kadar yeni ıvır zıvır falan hiçbir şey yapmadın. Bakın bugünleri not edin. Eğer Apple yine şansı yaver gider de direkten dönmezse bir 5 yıl 6 yıl sonra filan bir zamanlar nasıl Apple diye bir şirket varmış ya filan diye konuşmaya başlayacağız büyük bir ihtimalle.
Daha Valla merakla bekliyorum. O kadar ciddi bir düşüş görecek miyiz yoksa bir sürüncemede gidecek mi bir süre daha?
Ya tabii işte bak 5 yıl filan diyorum zaten.
İşte evet, 5 yılı bayağı uzun yani.
Bu 5 yıllık filan bir şey dönemi lazım. Çünkü o zort diye düşmez. Zort diye çıkmadığı gibi.
Tabii.
5 yıllık filan bir karmaşa, fetret dönemi lazım. Osmanlı'nın aynen yıkıldığı gibi bir şeye ihtiyacımız var.
<laughs> Tepeyi gördük diyorsun yani Bitcoin 19.000 tepesi gibi geçen yıl.
Şimdi Bitcoin grafiğiyle Apple grafiğini yan yana açsınlar. İkisi birbirine çok benziyor şu sıralar. Ya daha doğrusu şöyle bir şey.
Bitcoin şu aralar var ya.
Bitcoin Apple'ın geleceğiyle ilgili çok fazla fikir veriyor grafik şu sıralar.
Yani Allah sonunu benzetmesin gerçekten. 5600 oldu dolar bazında Bitcoin. Ne olacak bilmiyorum.
Ya bir şey olmaz. Steve Jobs'u tekrar şirketin başına geçiriyorlar. Hani daha önce öyle yapmışlar diye bir kere şirket bile batıyordu.
Hep böyle ölmüş adamın arkasından konuşturuyorsun abi bizi Cuma raporunda.
Steve şey yaptılar. <laughs> CEO yaptılar.
<laughs>
Yine yaparlar öyle bir şey.
Apple'la alakalı bir diğer haberimiz daha. Apple Watch kullanıyorsanız bir müjdemiz var. Ben biliyorum Apple Watch kullanıcılarının en çok istediği haberlerden biriydi bu. Resmi Spotify uygulaması gelişmiş özelliklerle, o istenilen özelliklerle nihayet sunuldu. Artık eğer Spotify kullanıyorsanız Apple Watch üzerinde hem çalma listelerinize ulaşabiliyorsunuz, hem telefonunuzu cebinizden çıkartmadan metroda şarkı dinliyorken şarkı değişimlerini yapabiliyorsunuz. Hem de diyelim ki evinizde Spotify Connect destekleyen bir tane televizyon var, bir dizüstü bilgisayar var. Onlar arasında geçiş yapıp yani müziği oraya aktarıp yine kontrolü buradan yapabiliyorsunuz. Çok yıllar önce çıkması lazımdı bence. Niye bu kadar geç kaldılar?
Hani Spotify herhalde geç kaldı ama mutlaka aralarında bir şey vardır.
Şimdi şöyle bir şey var. Geldiğimiz günlerde artık mesela şeyi hatırlıyorsun. Instagram'ın bir türlü Windows Phone uygulaması yayınlamamasını.
Evet, evet.
Microsoft'tan
Dropbox'ta yoktu mesela.
bu iş için para istiyordu.
Hı hı.
İşte Dropbox'ta işler biraz daha garipti. Çünkü Microsoft o zamanlar OneDrive'ı push etmeye çalışıyordu filan filan gibi.
Rakibiydi direkt falan.
Şimdi ben platformun uygulamadan ya da uygulamanın platformdan bazı taleplerinin olabileceğini kabul ediyorum. Ancak bir yandan da şöyle bir şey var. Sen Spotify'san eğer Apple Watch'larda olmak zorundasın. Apple Watch'san Spotify'ın olması lazım gibi bir şey var.
Evet. O kaç? 87 milyon kullanıcısı var.
Bu sadece şey değil, Spotify için değil, mesela yani Apple için değil, Samsung Gear'lar için, Samsung Watch'lar için vesaire vesaire de yok yok, hani onlarda da bazen olmayan, iyi çalışmayan uygulamalar var ya.
Paralı Spotify'ın. Hı. Onlar da var.
Bugün geldiğimiz teknolojide işte uygulama orada iyi çalışıyor da burada kötü çalışıyor. Orada da özellikleri daha fazla da burada özellikleri daha az filan gibi şeyler bence herkese zarar veriyor. Sadece uygulamaya ya da platforma değil.
Ki şöyle bir şey var abi, genelde biliyorsun hep bu tarzda şeyler Apple'da olurdu. Android'de olmazdı. Yani hani ulaşmak için para verip Apple ürünü alman gerekirdi ama Spotify konusunda ilginçtir.
Olmazdı.
Saat konusunda yoktu.
Ama şimdi Spotify'da şöyle bir şey. Apple Müziği açtığı zaman doğrudan Spotify'ı hedefledi ve rakip oldular ister istemez.
Hmm, aynen.
Bak mesela okey, bu daha doğru bir tanım bence de.
Bence çaldı direkt yani mesela.
Ama sen söyledin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Dava falan açmazlar değil mi abi?
Burada dava açacaksınız arkadaş.
<laughs>
Burada oturuyor. Geçen hafta sen şeyi de söyledin hatırlarsan. Apple bundan sonra cihaz satışlarını açıklamayacak ama niye açıklamıyoruz diyor.
Açıklamayacak, evet.
Kaç kişinin Apple Music kullandığı, bilmem ne yaptığı falan tahmin edilemesin diye açıklamıyoruz diyor ya.
Hı hı. Orada şey diyor Tim Cook, yani bizim işte sadece cihaz satışı değil, Apple Music'ten de elde ettiğimiz bir gelir var, işte iTunes'tan da var falan.
Hı.
Hani cihaz satışı çok iyi onu ifade etmiyor o yüzden diyor ama
Yani bu Spotify ile Apple arasındaki hikaye aslında şey değil çok fazla. Ne Spotify'ın ne Apple'ın kendi kullanıcılarını düşündükleri bir değil.
birbirleriyle doğru.
Bu çok şey bir savaş. Çok taktiksel bir savaş.
Doğru doğru, ben onu hiç düşünmedim. Apple Music muhabbetinden olabilir.
Aynen öyle.
Haftanın bence en ilginç ve en komik haberi tabii ki ilginçlikler ülkesi Japonya'dan bir haber. Tokyo'da bir okul yöneticisi olan 35 yaşındaki adamın da adı Aikido ya. Yani Aikiko Kondo isimli şahıs ülkede nedense çok ünlü olan sanal gerçeklik sanatçısı Hatsune Miku ile evlendi. Bu bahsettiğim Hatsune Miku yok. Yani öyle biri yok. Hologram
Arabistan'da vatandaş olan robot gibi filan da değil. Yani o yine elle tutulur filan bir şey o.
değil. Yani elle tutulur bir şey değil. Bayağı piksel yani bu.
Hı hı.
Yani Şey yapılan, şöyle söyleyeyim, Crypton Future şirketi tarafından Vocaloid yazılımı ile beraber geliştirilen ve 16 yaşında yeşil saçlı olarak resmedilen, üretilen, kodu yazılan diyeyim, bir karakter, sanal bir karakter. Nedense ülkede çok ünlüymüş bu. Bizim hani Türkiye'den haberin altına yazanlar da oldu. Xiaomi bunun özel telefon çıkartmış bu karaktere falan.
Ne yapmış?
Ben bilmiyordum. Böyle özel bir şey varmış. Bahsettiğim adam 17.600 dolar harcamış. Düğün yapmış. Tabii ki resmi bir düğün değil yani Japonya devleti bu düğünü resmi olarak tanımıyor. Komik tarafı annesini çağırmış düğüne. Annesi de gelmemiş, senin gerçek biriyle evlenmeni istiyorum diye. Abuk subuk bir haber yani. <laughs> Ne diyorsun abi?
Şimdi yolda yürüdüğün zaman Japonlar normal insanlara benziyorlar.
<laughs> Ama böyle ilginçlikler olunca.
<laughs> Yani hani ama işte bu tarz şeyleri duyduğun zaman da ulan benim o sokakta gördüğüm adamlar da bunlar <laughs> falan diyesi geliyor insanın. Şimdi benim burada kafama takılan bir iki bir şey var. Şimdi bu bizim Hatsune Bacı bir yazılım ya aslında.
Evet.
Şimdi bu yazılım hacklenirse abi ne yapacak? Hani <laughs> şimdi birinci soru bu.
<laughs>
İkinci soru, başkaları da Hatsune Bacı ile evlenirlerse, böyle bir yığın bununla evlenen adam çıkarsa.
Kuma almış gibi oluyor.
Şimdi mesela Adanalıların başına böyle bir şey geldiğini düşünsene. Adana'da sen <laughs> hani bir şey <laughs> şehir karışır yani hani şeyden.
<laughs> Olay çıkar. Evet, olay çıkar.
Çok garip yani hani anlam veremiyorum.
Mesela şey de çok ilginç.
Bu hikayenin doğru olan, makul olan tek şey abinin annesinin verdiği tepki yani.
<laughs> Değil mi? Annesi çok normal.
Hani bir de şöyle bir şey var.
Anne yani.
Şimdi mesela bu Akihiko abimiz 35 yaşında bir okulda yönetici.
Evet. Evet.
Okulun koridorlarında acaba okulun koridorlarında hani hep bu duyuyoruz ya işte Japonya'da otomatlar varmış, kullanılmış iç çamaşırı satıyorlarmış filan diye.
Ben çocuklara üzüldüm. Bir korktum yani. Aynen.
Okulun koridorlarında acaba o otomatlardan filan mı var? Yani nasıl bir okuldan bahsediyoruz ki?
Yoktur be yani öyle. Yoktur abi, yoktur.
Okulun yöneticisi olan herif gitti bir tane şeyle evlendi.
Ama bak mesela bu adam tam çok ilginç ama veririz görüntüde. Bu Hatsune Miku'nun bir konserinin videosunu izledim. Bayağı böyle bir bar gibi bir yer. İçeride bir sürü kişi var. Ortada bir hologram cihazı. Yansıtıyorlar ablayı havaya. Millet dans ediyor. Bayağı normal konser izliyor falan. Hani oradaki bütün insanlar da çok ilginç bence. Hani evlenen daha ilginç.
Onlar da konser izliyormuş havasındalar değil mi?
Konser izliyorlar.
Gerçek.
Bayağı eğleniyorlar.
<laughs> Eğleniyorlar.
Çok belli seviyorlar bu karakteri falan.
Şimdi bu Pokemon filan filan da dahil olmak üzere bunların tamamı hep Japonya'dan çıkıyor.
Allah akıl fikir versin.
Biz mesela bir ucunu yakalayıp garipsiyoruz.
Bir de görmediğimiz.
Görmüyoruz, bilmiyoruz, duymuyoruz filan ya. Sanırım cahillik, mutluluk hani tam böyle bir şey. Yani biz bunu bilmiyoruz, garipseyip geçiyoruz şey olarak.
Evet, evet.
Sen şimdi kendini Akihiko'nun yerine koysana. Her gün bir şeydesin, krizdesin.
Bir de 17.000 dolar harcamış Kamil ya.
Lan ya bu hatunu hacklerlerse hani. <laughs>
<laughs> Biri bize bir Instagram'da paylaştık bu haberi. Altına şey yazdı. Ne dedi? Adam benim durumumdan da daha kötüymüş. <laughs> <laughs> Yazdı biri de gerdeğe nasıl girecekler acaba falan gibi bir soru sormuş.
<laughs> Çok güzel. Benim durumumdan bile kötü.
Değişik sorular tabii yani.
Bizim Ford videosunda hani Serdar'dan bir alıntı var ya, şey Tinder muhabbetinde hani şeyde Nargile kafede Tinder mesaisi yapıyor diye hep aynı tarafı.
<laughs> Tinder. <laughs> Ama orada ben tabii çıkıp ya adam sunum yapıyor çıkıp nasıl diyeyim de Serdar abinin anlamadığı şey şu. Tinder'da o seri like aslında şeyden değil. Çok düşmüşlükten değil. Hani vakit harcamayayım ona. Herkesi like'layayım. Düşeni ayıklayacağım hani. Olayı o yani gençlerin. Ben de bir arkadaşım şeyi bu.
Tam <laughs> bir arkadaşın yapıyor, oradan biliyorsun.
<laughs> Kafası o evet yani kullanan insan hani öyle kullanan insanın kafası o.
Ha. Şimdi Serdar'ın da bir arkadaşı yapıyormuş. Serdar Kuzuloğlu'nun da bir arkadaşı yapıyormuş.
Ha o da o yüzden anlatıyor.
O da oradan biliyor. Yani farklı farklı kullanım yöntemleri var ya.
Tabii. Cem Yılmaz şey hapları için diyor ya hani hiç tüketilmeyen sadece üretilen. Onun gibi. Bir sonraki haberimiz aslında geçen hafta konuştuğumuz haberin daha elle tutulur hale gelmiş şekli. Biliyorsunuz Samsung'un bir katlanabilir telefon tanıtılmıştı Developer Forum'da. Bu telefonla alakalı ciddi ciddi artık hem satış tarihi hem fiyatla alakalı bazı dedikodular çıkmaya başladı. 1770 dolarlık bir fiyat etiketine sahip olacağı söyleniyor. Henüz resmi değil. MWC'de bizim geçen hafta konuştuğumuz gibi büyük ihtimalle gösterilecek.
Hı.
Yani gidenler görebilecek. MWC'den sonra da satışa çıkacak. Samsung Başkanı Pollyanna DJ Koh bu cihazın 1 milyon satacağını düşünüyormuş. Ben çok bekler diyorum ya 1 milyon.
Şimdi benim burada dikkatimi çeken bir iki nokta var. Birincisi şu Kerem. Biz MWC'den sonra S serisinin çıkmasına alışığız rutinimizde.
S10 gelecek evet büyük ihtimalle.
Şimdi MWC'den sonra hani şöyle bir geyik var. Samsung acaba S ve Note serilerini bir şekilde birleştirecek mi?
Hı hı.
2019'da ya da 2020'de falan gibi bir geyik var. O geyiğe bulaşmadan söylüyorum bunu. MWC'den sonra biz hem S10'u göreceğiz. Yani derdim şu değil, elimize alıp incelemek, satış anlamında söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hem de bu cihazı mı Samsung çıkartacak aynı anda piyasaya? Çünkü MWC ile Note arasında 4 ay, maksimum 5 ay var şey anlamında.
Valla öyle olacak gibi. Evet.
Ve o 5 ay Samsung'un en verimli dönemi, yani en verimli dönemi piyasadan en iyi parayı topladığı dönem yıl içinde.
Hı hı.
Note çıktıktan sonraki dönem değil, o dönem Şubat yani Mart başıyla Note lansmanında bir ay kala olan dönem Samsung'un en iyi kar yaptığı dönem. Burada birbirinden farklı, mesela şimdi S10 da büyük bir ihtimalle 800 dolar 900 dolar civarında falan çıkacak piyasaya.
Tabii minimum.
Burada 1700 dolar iki misli falan gibi bir hikaye var. Garip işler. O sen hani Pollyanna dedin şey için, DJ için 1 milyon tane satacağını hedefi. Ben arkadaşların şunu düşünmesini istiyorum. Apple Hindistan'da 3 milyon cihaz sattığı için panikte.
Hı hı.
Samsung yeni bir cihaz çıkartıp dünya çapında 1 milyon tane satmayı hedefliyor.
Hedefliyor.
Hani vizyon farkı tam olarak böyle bir şey.
Hı hı.
İşte Samsung niçin Apple'ı geçemiyor?
İşte bu yüzden geçemiyor.
Ama bu çok şey değil mi abi ya? Çok böyle jenerik bir cihaz yani. Bundan 3 milyon satmayı mesela hedefleyebilir misin? Ya da hedeflersin de satabilir misin mesela?
Şimdi
Bir de fiyatı çok abuk bir cihaz olan.
bak bu cihazı insanların bu cihazı satın almaya hazır oldukları zamanda çıkartırsın. Yani ilk önce ben çıkartayım, ilk ben yapayım bilmem ne filan filan değil.
Hı hı.
Ve o zaman 1 milyondan fazla satış hedeflersin tüm dünyada.
Ya bir de katlanabilir telefon bence şu haliyle günümüz tüketicisini hiç heyecanlandıran, onun hayatına bir şey katan falan bir şey gibi gelmiyor bana.
Şimdi ben son 3-4 yıldan beri cep telefonu piyasasında hiçbir yenilik görmediğimiz için, gerçekten hiçbir yenilik görmediğimiz için bunu bir yenilik olarak çok uzun zamandan beri bekliyorum.
Hı hı.
Elime aldığımda ne hissedeceğimi falan bilmiyorum ama o izlediğim videolardan hiçbir şey anlamadım. Yani hani DJ'in sunumda işte çıkarttığı hikayeden bana hiçbir şey hissettirmedi.
Bana çok tırt geliyor. Aynen.
Fakat şey çok önemli. Fiyatı 1770 dolar olarak düşünülse bile Samsung gibi koca bir şirketin, imparatorluğun neredeyse 1 milyon hedeflemesi. Yani düşünsene.
Evet. Ki ben onu bile çok görüyorum bu cihaz için.
Ha çok görüyorsun bak şöyle bir hikaye var şimdi. Samsung sence dünyada kaç farklı noktada cihaz satıyordur tüm dünyada?
Yani hemen hemen her yerde satıyordur herhalde.
1 milyondan çok fazla değil mi?
Evet.
Her noktaya birer tane gönderse, yani atıyorum mesela belki 5 milyon 6 milyon shipment yapacak minimum ama 5'te 1'i kadar 1 milyon satmayı hedefliyor.
Hı hı. Tabii bir de şeyi var. Acaba üretebiliyor mu da satabilecek? Yani şimdi 1 milyon hedeflemiş de adamlar büyük ihtimal bunu üretemiyor da.
Üretemiyor. Hızlı üretemiyor yani.
Hani hızlı üretemiyor. Yani hani 5 milyon talep olsa adam yetişemeyecek büyük ihtimalle.
Şimdi bu senin söylediğin gibi olursa en sonunda televizyonun yanında hediye veriliyor Türkiye'de. <laughs> Yani <laughs>
Evet, evet. <laughs> Evet ya %100 ya tam nokta atışı yani.
şöyle bir kampanya görürüz bak tam bir yıl sonra bu zamanlarda Bağdat Caddesi'ndeki ya da Enver Square'deki mağazamızdan en pahalı televizyonumuzu alana <laughs> telefon verdik.
Şey işte kavisli televizyon al, katlanabilir telefon hediye.
<laughs> Güzel, süper.
Bir sonraki haberimize devam edecek olursak AMD'nin yeni ekran kartı RX 590 satışa çıkıyor arkadaşlar. 590 değişik bir kart çünkü şu anlamda değişik. Şimdi biliyorsunuz Nvidia RTX'leri çıkarttı. RTX'ler hem çok pahalı ama teknoloji anlamında çok üstüne koyan farklı noktalara vuran kartlar. AMD biraz daha geriden takip ediyor bir süredir. RX 590 öyle çok hani inanılmaz performans, çok böyle 4K'da oyun falan amaçlayan bir kart değil. Özellikle 1080p'de güzel ayarlarda rahat rahat oynayabilmenizi sağlayan ve bir artık AMD klasiği olan fiyat performans odaklı bir ekran kartı.
Hı hı.
En büyük özelliği Polaris 30 olarak geçiyor bunun kod adı. 14 nanometre değil 12 nanometre FinFET teknolojisine geçildi.
Hı hı.
8 GB'lık GDDR5 bellekle geliyor.
Çift fanı var. Bizim Saphir'in bülteni geldi. Onun için söylüyorum ama 590'ın farklı modelleri de çıkar tabii ki zaman içerisinde. Şu an ben bir fiyat bulamadım. Açıklamadılar. Ama hani fiyat performans olarak öne çıkacağını söylüyorlar. 1469 MHz'lik bir temel hızı var. Boost'a çıktığınız zaman da 1545 MHz seviyelerine geliyor. Bence AMD doğru bir yerden gidiyor şu anlamda. Steam'in kullanıcı verilerine bakarsak herkes 1080p'de, çok büyük bir pasta ve insanların ulaşabildiği en çok kullanılan kart 1050 Ti.
Hı hı.
Yani 1080p'de ortada oynayabileceğin ekran kartı maksimum 1060'a çıkıyor.
Hı hı.
Yani o 1080'ler RTX'i falan zaten geçiyorum.
Senler falan yok.
1080 Ti falan işte mahalledeki bir tane zengin çocuğunda var.
Hayaller Paris durumu yani. Hani.
Gerçekler 1050 Ti.
Hı hı.
O yüzden eğer fiyatı iyi olursa güzel pay alır diye düşünüyorum.
İşte senin söylediğinde bir şeyin altını çizeyim dedin ya. Safir'den bülten geldi, oradan biliyorum. Diğer üreticiler de yani Safir ürünüyle ilgili bilgi yani.
Ya AMD'den bülten geldi aslında da.
Şimdi diğer üreticiler de 590 topuna girdikleri zaman, çünkü Safir'in şöyle bir özelliği var. Safir dünyada, sadece Türkiye'de, dünyada çok şey satan, ekran kartı satan ama güvenilirlik endeksinde çok yukarıda olan bir marka değil.
Evet, bir Asus algısı yok kimsede.
Bir MSI, bir Gigabyte şeyi yok.
Doğru.
Şimdi 590 RX ve 590'a Asus'u girerse eğer o zaman şöyle bir şey çıkacak ortaya. O senin söylediğin 1050 kartlar var ya, o 1050 kartların çoğunun markası Asus, MSI, Gigabyte aslında.
Hı hı. Hı hı. Doğru, doğru.
Yani dünyada kurtulanlar. Ve adamlar yani Nvidia bu Tayvanlı üreticileri 590'a girmemeleri konusunda ikna etmek zorunda.
Hı hı.
AMD de yine o Tayvanlı üreticileri 590'a girmek zorunda, ikna etmek zorunda.
Girmesi ya.
O Cem Yılmaz'ın duygusal muhabbeti bu. Yani hani pazardan ne kazanacaklarından öte, şimdi o çakallar, Tayvanlı çakallar şey yapıyorlardı.
Aynen.
Bir onunla bir öbürüyle konuşuyorlar. Sen ne veriyorsun girmeyeyim diye.
Ne yapalım, ne edelim falan diye.
O sen ne veriyorsun gireyim falan diye. Ama girdikleri anda bu pazar patlar. Yani
Yani RX 590 bence de o anlamda önemli bir ürün. Yakın dönemde göreceğiz, fiyatları göreceğiz, hangi üreticiler olacak onları göreceğiz. Ama artık 590 duyurusu ve satışa çıkma özellikle duyurusu yapıldı. Haberlerimiz de bitti Cuma raporunda.
16 Kasım Cuma 2018 kaçıncı bölümümüz demiştin?
2018. 24.
24. bölümü tamamladık arkadaşlar. 24. bölümde yine burada bu koltuğun üstünde bir şeyler yapıyor olacağız. Yiyen varsa gelsin katılsın aramıza. Görüşürüz.